Magazin Perdesi'ne hoş geldiniz. UzakŞehir dizisinin setinde yine ortalık karıştı. Sinem Ünsal'ın seti aniden terk ettiği iddiaları gündeme bomba gibi düştü. Bir süredir hem rol arkadaşlarıyla hem de yapım ekibiyle arasında gerginlikler olduğu konuşuluyordu. Ama bu kez olayın perde arkası kimsenin tahmin edemeyeceği kadar karışık. İddialara göre SinemÜnsal bir sahne sonrası adeta patladı. Gözyaşlarını tutamadı ve herkesi şoke eden bir karar verdi. Peki bu kararın ardında ne vardı? Yorgunluk mu, tükenmişlik mi, yoksa sette yaşanan gizli bir aşk mı? Hepsi ve daha fazlası birazdan magazin perdesinde. Bölüm 1. Setteki gerilimin ilk işaretleri. UzakŞehir dizisi yayınlandığı ilk günden beri büyük ilgi topladı. Fakat kamera arkasında yaşananlar dizinin önündeki başarıdan çok daha karmaşık bir tablo çiziyor. Sinem Ünsal'ın rol arkadaşı Ozan Akbaba ile arasındaki gerilimin haftalardır arttığı konuşuluyordu. İkili daha önce de kısa süreli tartışmalar yaşamış ancak profesyonel duruşlarını korumuşlardı. Ama bu kez işler farklıydı. İddialara göre geçtiğimiz haftaki gece çekimlerinde SinemÜnsal bir sahneye defalarca girip çıkmak zorunda kaldı. Yönetmenin sahneden memnun kalmaması, Ozan Akbaba'nın doğaçlama replikleri ve plan değişiklikleriyle birlikte ortam iyice gerildi. Sinem Ünsal'ın yüzündeki sinir ifadesini gören set çalışanları o an patlayacağını anlamıştı bile. Bir kaynak olay sonrası şunları söyledi. Sinem o gece çok doluydu. Kimseyi kırmamak için sustu ama içten içe rahatsızdı. Son sahnede yönetmene "Ben bu şekilde devam edemem" deyip setten çıktı. Bölüm 2. Kulislerde dolaşan söylentiler. Sinem'in bu çıkışının ardında sadece set yorgunluğu mu vardı, yoksa işin içinde başka bir şey mi? İddialar perde arkasında çok daha duygusal bir hikayeye işaret ediyor. Kulislerde konuşulanlara göre SinemÜnsal dizideki partneri Ozan Akbaba ile uzun süredir iletişim sorunları yaşıyordu. Bir dönem aralarındaki enerji oldukça iyi gidiyordu. Hatta sosyal medyadaki kamera arkası paylaşımları izleyiciler tarafından "Sinem'le Ozan çok uyumlu, aralarında bir şey mi var?" yorumlarına neden olmuştu. Ancak son aylarda bu paylaşımlar bir anda kesildi. Bazı set çalışanları ikilinin artık aynı masada yemek yemediğini, prova aralarında bile ayrı oturduklarını iddia ediyor. Hatta bir sahne öncesi Sinem'in "Ben o sahneyi onunla çekmek istemiyorum" dediği bile konuşuluyor.
Bu sözün ardından yönetmen devreye girmiş, Sinem'i sakinleştirmeye çalışmış ama nafile. SinemÜnsal, "Ben saygı bekliyorum, işime müdahale edilmesini istemiyorum" diyerek seti terk etmiş. Bölüm 3, Kıskançlık mı, yorgunluk mu? Peki Sinem Ünsal'ı bu noktaya getiren neydi? Bazı kaynaklara göre Sinem'in öfkesi sadece profesyonel sebeplerle sınırlı değil. İddialara göre dizinin son bölümlerinde Mine karakteri ön plana çıkarılırken Sinem'in canlandırdığı Alya karakteri giderek geri plana itildi. Bu da oyuncunun moralini bozdu. Alya'nın senaryodaki ağırlığının azalması, Mine'nin sahne süresinin artması Sinem'i rahatsız etti. Hatta yakın çevresine dizinin yönü değişti, bana verilen sözler tutulmadı dediği söyleniyor. Bununla birlikte özel hayatında da bazı zorluklar yaşadığı konuşuluyor. Bir dönem adının bir iş insanıyla anıldığı Sinem'in, son zamanlarda yaşadığı duygusal dalgalanma setteki performansını da etkiledi. Kimi iddialara göre ise Sinem Ünsal'ın özel hayatında biri var ve bu kişi set ortamındaki yakınlaşmalardan rahatsızlık duydu. Bu da Sinem'i ikilemde bıraktı. Hem profesyonel duruşunu korumak istiyordu hem de özel hayatında huzursuzluk yaşıyordu. Bölüm 4. Ozan Akbaba Cephesi. Olayların diğer tarafında ise Ozan Akbaba vardı. Ozan her zamanki gibi set disiplinine önem veren, rolüne fazlasıyla odaklanan bir oyuncu olarak biliniyor. Ancak son dönemde Ozan'ın da Sinem'le arasına duvar ördüğü söyleniyor. Kulislerden sızan bilgilere göre Ozan, arkadaşlarına "Ben profesyonelim, işimi yaparım. Kiminle sahne çektiğim umurumda değil" demiş. Bu sözler Sinem'in kulağına gidince olaylar iyice büyümüş. Bir sahne sonrası Sinem'in gözyaşlarını tutamadığı ve karavana kapanıp uzun süre kimseyle konuşmadığı iddia ediliyor. Bazı ekip üyeleri ise Sinem'in gidişinin ardından Ozan'ın oldukça üzgün olduğunu, "Keşke bu noktaya gelmeseydik" dediğini öne sürdü. Ama her iki taraf da sessizliğini koruyor. Bölüm 5. Set sonrası geri dönüşler. Sinem Ünsal'ın seti terk etmesinin ardından yapım ekibi acil bir toplantı düzenledi. Senaryoda değişiklik yapılması gündeme geldi. Hatta bir dönem Sinem'in yerine başka bir oyuncunun getirileceği söylentisi bile çıktı. Ancak dizinin hayranlarından gelen yoğun destek mesajları üzerine yapım ekibi geri adım attı. Sinem'e birkaç gün izin verilmesine karar verildi. Bu süreçte Sinem sosyal medyada sessizliğini korudu. Sadece "Bazen susmak her şeyden daha gürültülüdür" notuyla bir fotoğraf paylaştı. Bu paylaşım binlerce yorum aldı. Takipçileri "Sinem geri dön" çağrısında bulundu.